Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Arjantin olarak İkinci Dünya Savaşı'nda oynayacağız. Yani bu bölgede daha çok savaş yapmamız gerektiği için ben ordu bakımına vereceğim. Teknolojiye vereceğim. Nüfus artışına verelim. Bir de ekonomi büyümesine. Yani bizim bir ittifak belirlememiz lazım. Bana daha çok Amerika olabilir gibi geldi ama o da kabul edecek mi ondan emin değilim. Turlarımızı atlayalım. Hangisi daha güçsüz? Paraguay daha güçsüz. İlk önce ona saldıracağız. Onun ekonomisi on bin civarında olduğu için beş binlik bir ordu yetecektir diye tahmin ediyorum. Az gelebilir mi acaba? Şuraya doğru yollayalım. Tamam. Savaşımızı ilan ettik. Başkentinin sınırına daha büyük bir güç göndermişiz iyi ki. Yoksa orayı kaybetme oranımız vardı. Tüm saldırılarımız başarılı olursa bu tur Paraguay'ı bitireceğiz. Bir dakika, o zaman bitirmek için ve Paraguay diye bir devlet artık yoktur. Evet, şimdi saldıracağımız ülke Uruguay. Onlara bin dokuz yüz otuz yılında Dünya Kupası'nı kazandırmanın acısını yaşatacağız bir kere. Ah be. Bu turda bunu yapalım o zaman.
Uruguay'dan sonraki hedefimiz bence Bolivya olabilir. Ya da Şili olabilir. Aslında Şili'nin savunma yapması zor olacaktır. Çünkü bütün eyaletlerinin neredeyse bize sınırı var. Birçoğunun. İyi bir ordu kurarsak da kolayca kaybedecektir. O yüzden Arjantin, biz zaten Arjantin'iz. Şili'yi fethetmek daha mantıklı bence. Hem oradan daha fazla güç gelir, değil mi? Tamam. Evet. Evet. Devam edelim. Aa, biz ilişki geliştirmeyi unuttuk Brezilya'yla. Brezilya saldırırsa biteriz çünkü. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Almanya ile ilişkilerimizi kötülersek hem Brezilya ile ilişkilerimiz artıyor hem de Amerika ile. Çünkü sevmiyor Brezilya Almanya'yı. Brezilya ile ittifak olmaya gerek yok da Amerika ile bence gerek var. Saldırmazlık paktı da yolladım. Brezilya'yı kabul edecektir. Altı birlik bir ordu yetecektir Uruguay'a. Bu ordu yetecektir yani. Uruguay'a saldırıyoruz. Evet, gayet iyi. Ah be. Türk saldırılarımız başarılı olursa Uruguay bitecekti ve bitti. Topraklarını aldım. Dünyanın en güçlü on altıncı ülkesiyiz şu an. Asimilasyonlara başlayalım. Başladık ama bitiremedik. Bitti mi? Evet. Şimdi biraz paramız olsun. Teknolojimizi geliştirelim.
Yüz binimiz olsun, geliştirmeye başlarız. Brezilya ile veya Amerika ile ilişkilerimizi geliştirmeye devam edelim. Yani büyük ihtimal Amerika ile olamayacağız. Brezilya ile oluruz o zaman biz de. Hani Brezilya ile olursak Güney Amerika'nın tamamını alamayacağız ama kendimizi de korumamız lazım bir şekilde. Şimdi a, dur araştırma. Heh. Teknolojimiz sıfır nokta kırk beş. Şili'den falan korkmuyorum yani. Bir anda anlık bir savaş ilanı verirse de beklemediğimiz bir anda. Yani Şili güçsüz yani. sıfır nokta elli iki. Asıl dünyada bakalım. Dünyada yedinciyiz teknoloji konusunda. Komünist Çin'i geçebiliriz bence. Finlandiya ve Almanya birinci. Çin'de eşitiz. Geçtik. Yaklaşıyoruz. Ah be, bitti. Neyse. Şimdi bunları ayrıştıralım. Araştırmayı arttıralım. Ordu bakımına bu kadar. Bu bölgenin en büyük teknolojisi bizde. En yüksek teknolojisi. Az kalmış Amerika ile. Belki oluruz. Olamazsak Brezilya ile oluruz. Bence. İspanya. Beni neden sevmiyorsun? Neyse, sevmezsen sevmesen bir dünyadasın. Ben bir dünyadayım. Sen aynı zamanda beni eskiden sömürgen yapmıştın. yüz bin paramız falan olsun, bir Şili'yi fethetmeye gideriz.
iki yüz bin olsun, fethetmeye gidelim. Ne kadar bir, bir ordu lazım? on beş bin yaklaşık olarak ordu gerek. Basamadık. Hareket puanımız biraz az sanki ya. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama yeterli de aslında. Bu kadar çok toprakta kullandığımız için hareket puanı azdı herhalde. Her toprakta en az bin ordu olsun yani. Basalım. Şunun da yanındaki topraklara biraz verelim. Bence hazırız. Savaş ilan etmeden önce yaklaşık başkentteki orduyu saymayalım. Yaklaşık yirmi iki binlik bir orduyla saldıracağız. Ondan önce oyunu kaydedilsin. Kaydedildi. Amerika ve Brezilya ile ilişkiler geliştirilmeye de devam edilsin. Bak. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Meksika ile aramızı kötüleştirelim. Ondan da artık kazanırız. Onlar cumhuriyet, biz demokrasiyiz. Bak oradan da gidiyor artımız. Onu da yaparsak oluruz, onu yaparsak. Hükümet biçimi de monarşi değil, cumhuriyet. Oluyor mu? Oluyor. Amerika artık bizim yeni müttefikimiz. Bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Rahatladım ya. Yani Brezilya karşısında koruyacak biri var. Ve artık ben de Şili'ye savaş ilan ediyorum. Ben bir ordu daha basalım. Böyle bölünsünler. Bu oraya gidermiş. O zaman şu şöyle öyle, bu tarafa da bu kadar.
Saldıralım. Buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da. Dur, saldıramadık. Ben fazla saydım. Neyse. Tüm saldırılarımız başarılı ama başkentlerinde çok fena ordu var. O yüzden büyük bir ordu getireceğiz. Bu taraflardan da yollayalım. Yine de bu turda bir iki saldırı yapalım yani. Çok yapmayacağız ama doğrusu hiç yapmasak daha iyi geldi bana. Onlar saldırdı bu tur. Olur, olur, olur. Başkentlerini bıraktılar. Diğer topraklara yoğunlaştılar. Bildiğin bizimle oyun oynuyorlar. Büyük ihtimalle aşağıdaki toprağa girecekler. Bence. Çünkü orada daha az ordu var. Oo. Düşündüğüm olmadı diyecekken biraz sıkıntıya düştük. Neyse. İyi durumdayız yine de. Hala ülkemiz yaşıyor. Hayatta. Paramız bitti. Maalesef borç almak zorundayız. Ordu basalım. Burada da ordu basalım. Tamam, iyi durumdayız biraz daha. Şurada saldırı yapamayacağız. Heh, bitti. Yukarısı var bir de. Oraları saldıramadık. Güneydeki bütün topraklar saldırdık ama. O iyi haber. Mükemmel. Bu Türkiye bütün saldırılarımız da başarılı oldu. Yine başarılı. Yine ve yine bitti Şili. Şili'nin bütün topraklarını aldık. Harika. Oh. Arkadaşlar bu bölümümüz de bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.